Türkiye turnemizi hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Efendim bizler yolculuğumuza Balıkesir Karesi'den devam ediyoruz. Gayrimenkul alanına giriş yaptık. Efendim buradaki işleyişi tamamen işletme sahibimizden öğrenmiş olacağız ama bunlardan önce gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve buradaki hizmetleri bizzat kendilerinden dinlemiş olalım. Tolga Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Tolga Bey, burasıyla alakalı sohbetimiz başlayacak ama bunlardan önce biz sizleri tanımış olalım.
Ben Tolga Çetin, Doğu Akdeniz Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. 15 senedir de gayrimenkul sektöründeyim.
Harika, aslında uzun senelerdir sektörün içindeyiz. Sürekli bir tecrübe var. Sonrasında kendi şirketimizi açmaya karar verdik. Birazcık kuruluş hikayemizden bahsedebilir misiniz işleyişten önce?
İlk önce İstanbul Bağdat Caddesi'nde uluslararası bir firmada çalışıyordum. Daha sonrasında kendi firmamı açtım. Gene İstanbul'da 4 sene çalıştıktan sonra Balıkesir'e geldim. 11 senedir de Balıkesir'de çalışıyorum.
Oo, harika, aslında 11 senede uzun bir zaman dilimi, 15 senenin 11 senesi burada hizmeti vererek geçti demiş olalım.
Aynen.
Şimdi gayrimenkulün aslında ucu bucağı çok açık bir alan, sektör daha doğrusu. Peki gayrimenkule dair bizler burada neler yapıyoruz? İşleyiş nasıl ilerliyor?
Gayrimenkullerin satış işlemleri ve kiralama işlemleriyle ilgili fotoğraf çekimi, video çekimi, drone çekimleri bunları yapıyoruz. Bunlarla ilgili klipler oluşturuyoruz. Profesyonel internet sitelerine ilanlarımızı veriyoruz.
Harika, aslında burada tamamen profesyonel bir çalışma var. Yani bizler gerek arsa olsun gerek evler olsun hepsinin profesyonel bir şekilde çekimini yapıyoruz. Daha dairelere ya da satış noktalarına gitmeden önce bütün her yeri görmüş oluyoruz. Şimdi peki sadece bu bölgede mi hizmet veriyoruz yoksa Balıkesir geneli olarak düşünebilir miyiz?
Balıkesir genelinde hizmet veriyoruz. Körfez'de ve tüm ilçelerde hizmet vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda şu anda İstanbul'da da gayrimenkullerimiz var. Yani kiraladığımız ve satışını yaptığımız.
O harika, o zaman sadece bu bölgede değil İstanbul'da da bir ayağınız var demiş olalım.
Aynen.
Şunu da sormak istiyorum. Aslında gayrimenkul alanı tamamen güvene dayalı bir alan. Peki bu noktada güveni nasıl sağlıyoruz?
Uzun zamandır çalıştığım müşterilerimiz var. Onların güveni var zaten. Sürekli olaraktan benimle çalışıyorlar. Ben aynı zamanda yapmış olduğum işin arkasında mutlaka devam ediyorum. Yani danışmanlıklarını yapıyorum. Herhangi bir problemle karşılaştıklarında mutlaka yardımcı oluyorum. Ondan dolayı da güveniyorlar. Her zaman içinde benimle çalışıyorlar.
Harika. Aslında sattığımız bütün ürünlerin arkasındayız ve referans yoluyla ilerliyoruz dedik. Şimdi danışmanlık hizmeti veriyoruz dedik. Ben birazcık bu konuyu açmak istiyorum. Şimdi bu alanda evet en talep gören şeylerden birisi ise kesinlikle danışmanlık diye düşünüyorum. Çünkü insanlar birikim sağlıyorlar. Bu noktada doğru bir şekilde yatırım yapmak istiyorlar. Peki bu noktada yönlendirmeleri nasıl sağlıyoruz?
Yatırım yapmak isteyen insanlar bize ne konuda yatırım yapmak istediklerini söylüyorlar ve oradan getirebilecekleri, nasıl bir geri dönüşüm alabilecekleri konusunda yardımcı oluyoruz. Yapmamaları gerektiği zamanlarda yapmamalarını <laughs> söylüyoruz.
Harika. Aslında tamamen ellerindeki mal varlıklarına değer katacak bir şekilde yönlendirme sağlıyoruz anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki burada müşteri portföyünü nasıl oluşturuyorsunuz sizler?
Müşteriler daha çok bize profesyonel sitelerden ve sosyal ağlardan geliyor. Onlar bizi buluyorlar. Yapmış olduğumuz çalışmalardan sonra. Esas satıcı olan müşterilerimiz de kendileri zaten referans yoluyla geliyorlar.
Harika. Şimdi güvenden bahsettik bizler burada ama şunu da sormak istiyorum ben sizlere. Sertifikalar da çok önemli diye düşünüyorum. Peki hangi sertifikalarımız vardır burada?
Tüm belgelerimiz var. Emlakçılıkla ilgili yapılması gereken her şey alınmış durumda.
Harika. Şimdi gayrimenkul alanında çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var biliyorsunuz ki Tolga Bey. Peki sizleri onlardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak?
Kiralık dairelerde kontratları bizzat kendim yapıyorum. Özellikle daha sonradan çıkacak problemleri engellemek adına. Ayrıyeten bu sattığımız ve kiraladığımız dairelerin hepsinin arkasındayız. Her zaman destekliyoruz mal sahiplerimizi bir problem çıkması durumunda.
Tolga Bey, peki değerli izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Telefon numarası, internet sitesi ve sosyal medya üzerinden bize ulaşım sağlayabilirler. Sosyal medyada da aynı zamanda son derece aktifiz.
Harika, aslında sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım. Şimdi 2005 senesinde aslında sektöre giriş yaptık ve sürekli bir bilgi birikimi var. Haliyle başarı da kaçınılmaz olmuş. Peki sizce bu alanda başarınızın sırrı ne oldu?
Uzun yılların vermiş olduğu tecrübe ve dürüst olarak çalışmak.
Harika. Peki ilerleyen zamanlarda bizler sizi nerelerde göreceğiz? Plan projelerimiz nelerdir?
Hizmet kalitemizi bozmadan devam etmeyi düşünüyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim sizler de yatırımlarınızı doğru bir şekilde değerlendirmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.